Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Flo mağazalarında online alışverişlerde geçerli olacak indirimli ayakkabıları, ayakkabı modellerini tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, Bahar 2022 kampanyasına özel ürünlerde ilk sırada Torex'ten kadınlar için slip-on ayakkabılar var. Renkli ürünler, içleri desenli. Fiyatları da 43,20. Art Bella markasından kadınlar için düz sandaletler olacak. Güzel modeller 112 lira. Polaris'ten kadınlar için düz ayakkabılar var. Günlük kullanım için ideal 48 lira. InBlue markasından da erkekler için önü kapalı terlik çeşitleri olacak. Fiyatları 35 lira. Yine Polaris'ten kadınlar için günlük ayakkabılar var. Dolgu topuk siyah ürünler 56 lira. Polaris'ten kadınlar için arkası açık yarı sandalet ayakkabılar olacak. Fiyonk detaylı 96 lira. Tony Black markasından erkekler için loafer ayakkabı çeşitleri var. İki farklı renk seçeneğiyle 76,50. Butiko'dan da kadınlar için loafer ayakkabılar olacak arkadaşlar. Görseldeki tek model 60 lira. Yine Polaris markasından dolgu topuk terlikler olacak kadınlar için yaldızlı ürünler 60 lira. Forester markasından erkekler için sneakerlar olacak. Bağcıklı ürünler 82,50. Art Bella'dan da kadınlar için sneakerlar var. Farklı renkleri var. Çizgi model ürünler 77,75. Kadınlar için günlük sandaletler olacak Butiko markasından önlerinde çiçek detayları var 96 lira. Salvano'dan erkekler için marin ayakkabılar açık renk 126 lira. Polaris'ten günlük ayakkabılar da var arkadaşlar. Önünde metal detaylı topuklu ayakkabı 70 lira. Yine Polaris'ten kadınlar için sandaletler olacak arkadaşlar. Görseldeki ürün 112 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün marketlerin, markaların güncel kampanyalarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmak için abone olmayı unutmayın. Torex'ten erkekler için high sneaker'lar olacak. Farklı renk seçenekleri var. 126 lira. Tony Black'ten kadınlar için toka detaylı terlikler olacak. 72,20. Almira'dan pembe yazlık günlük babetler var. Farklı renk seçenekleri yok arkadaşlar. Tek renk ürün. Fiyatı da 75,25. Ayak Center markasından erkekler için yazlık keten babetler var. Yanlarında bant detaylı ürünler 75,25. Travel Soft markasından konfor ayakkabılar kadınlar için olacak 91 lira. Artbella'dan espadriller var. Farklı renk seçenekleri var. Fiyatları 97,20. J.J. Stiller markasından klasik ayakkabılar erkekler için olacak. Fiyatları 88,20. Kinetix'ten unisex hem kadınlar hem erkekler için trekking ayakkabı çeşitleri var. Fiyatları 140 lira. Nine West markasından da kadınlar için ayakkabılar olacak arkadaşlar. Günlük kullanım için çizgi detaylı ürünler 155,50. Artbella markasından kadınlar için sneakerlar olacak arkadaşlar. Uçlarında renk geçişli parlak detaylar var. Fiyatları 84 lira.
Oksit markasından erkekler için marin ayakkabılar var. Çift renkli ayakkabı, ön kısmı siyah, arka kısmı kahverengi. Fiyatları 140 lira. Misef'ten kadınlar için topuklu ayakkabılar olacak. Tamamı açık ürün, fiyatı 152 lira. Yine Misef'ten kadınlar için babetler olacak arkadaşlar. Parlak bir şerit detayı var bu ayakkabının da. Fiyatı da 82,50. Butiko'dan kadınlar için parmak arası terlikler var, 80 lira. Polaris'ten kadınlar için ince topuklu ayakkabılar olacak arkadaşlar. Çok hafif üzerinde desenleri var. Fiyatları 160 lira. Salvano markasından erkek sneaker çeşitleri var, 120 lira. Artbella'dan kadınlar için babetler olacak. Şerit detaylı ürünler, parlak renkte şeritler var üzerinde. Fiyatları 55 lira. Polaris'ten yine günlük ayakkabılar da olacak arkadaşlar. Hafif dolgu topuklu 84,50. Odessa Ayakkabı Market'ten erkekler için kaymaz yumuşak tabanlı cırtlı sandaletler olacak. Sadece 42 numarada var. Fiyatı da 98,90. Polaris'ten kadınlar için yine günlük ayakkabılar olacak, 91 lira. BCBG markasından günlük ayakkabılar var. Topuklu ve çift renkli arkadaşlar. Yüksek topuklu bir ayakkabı. Çift renkli, içi pembe. Fiyatı da 98 lira. Proşat markasından kadınlar için yüksek tabanlı spor ayakkabılar olacak arkadaşlar. 145,50. Polaris'ten erkekler için rahat günlük ayakkabılar olacak. Üzerinde delikler var arkadaşlar. Fiyatları 126 lira. Yine Polaris'ten erkekler için klasik ayakkabılar da olacak. Bağcıklı, fiyatları 180 lira. Polaris'ten suni deri ayakkabılar olacak erkekler için klasik ayakkabılardan 180 lira. Evet arkadaşlar, Flo mağazalarında durum bu şekilde olacak. Birçok farklı model var. Hepsine Flo'nun kendi web sitesinden ulaşabiliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.